Görüyorsunuz bina göl içinde kalmış. Su kaçak tespit işidir. Şu anda çatıya doğru çıkacağız.
Üst katları da göster. Tavanları çek. Şöyle.
Ve su kaçak cihazımızla bulmaya çalışacağız. İnşallah bulacağız.
Tavanı çek.
Şöyle görüyorsunuz. Şöyle gösterelim tavanın suyunu.
Yere göster.
Görüyorsunuz. Yerdeki suları görüyorsunuz zaten, basıyoruz. Şöyle çatıya doğru çıkıyoruz. Serhat Usta'yla.
Evet, şuraya doğru göster.
Görüyorsunuz.
Su içinde.
Yani nereden geldi şu anda belli değil ama su kaçak tespit ve termal cihazımızla bulmaya çalışacağız inşallah. Müşterimiz de memnun olacak. Şimdilikten sağ olun.